Merhaba arkadaşlar. Bugün K sesiyle ilgili heceler oluşturacağız.
Evet Zeynep, hecelerimizi oluşturalım. Sonra kelimeler oluşturalım.
Tamam.
Devam edelim yani yine her zamanki gibi. Evet, buraya ne yazıyoruz? Bir E sesi yazmanı istiyorum yine.
E sesi. Tamam. E sesi yazayım. E yazdım.
Evet, Zeynep E sesini yazdı. Yanına bir de K sesini de yazdım. Evet Zeynepciğim, şimdi onları birleştireceğiz. E'yi ne yaptık?
Buraya koyuyoruz.
Evet.
Uçuruyoruz. E'miz yapboz gibi geldi.
E'yi yazdın. Yanına ne yazıyorsun? Ne oldu? E'nin yanına K yazınca E, K, E, ek.
Ek.
Değil mi? Ayrı ayrı E, K diye okumuyoruz.
Ek. Ek diye okuyoruz.
Sesleri hissede hissede, değil mi?
Evet. Ek. Ek.
Ek.
Ek.
Evet Zeynep, ben senin için bu heceyi yine hazırladım.
Ek.
Ek. Evet, birinci hecemiz ek.
Ek.
Devam ediyoruz.
Devam edelim.
A.
A. A yazalım.
A yazalım. Hatırlıyoruz artık A'yı.
A.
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 Bu sefer de şimdi öğrendiğimiz sesi K. <laughs> Sana da K. <laughs> Evet, şimdi bunları A ve K'yı birleştiriyoruz Zeynep.
A'mızı okun gösterdiği yere doğru taşıdık.
Taşıdık.
Top çizip çizgi çizdik.
A'nın yanına A, K.
Gelecek. Ak.
A'nın yanına K gelecek.
Bir çizgi çizip orta satırdan.
Evet. Onu artık öğrenmiştir arkadaşlar nasıl yazılacağını.
Evet.
Okuyalım.
Ak. Ak. Ak.
Evet.
Arkadaşlar sizler de bizimle birlikte söyleyin.
Evet, tekrar edin.
Ak.
A, K. Değil mi? İki sesi de hissediyoruz aslında.
Ak.
Bak. A, K.
Ak.
Böyle ne kadar çok tekrar edersek bunları tabii yazacaksınız.
Ak. O kadar.
Bunları ak, ek diye defalarca yazmanız lazım, okumanız lazım. Tekrar etmeden olmaz.
Evet.
Öğrenemezsiniz. Evet. Şimdi
Sesimizi yazıyoruz.
Bu sesi sevdim Zeynep ben. Evet. <laughs> Yanına da A sesini yazalım.
A sesimizi top gibi çizip çizgisini koyuyoruz.
Evet. K, A, K gibi bir şey oluyor onu artık. Bakalım Zeynep nasıl bize gösterecek.
Mızı buraya yazalım.
Şöyle K, K. <laughs> Evet. Baştan önce
A'mızı da bu tarafa koyalım.
K,
K oldu.
K,
K. K.
K.
K. K.
Evet. K'yı da yaz veriyorum sana. K hecemiz de uçarak gelsin.
K uçarak geldi kuş gibi.
Kuş gibi. Şimdi buraya bir tane de yazalım.
Mızla geldi.
Buraya da E yazalım Zeynep.
E. E'mizi de yazalım.
Evet. Alt tarafı da.
Alt tarafa geçirelim. Okumuz bu tarafı gösteriyor. Buraya K'mızı uçarak getirdik.
Evet, bu K'yı uçarak buraya getirdi Zeynep.
E'miz de yürüyerek gelsin.
Yürüyerek mi gelsin? Tamam.
Evet.
Ne oldu?
K.
K.
K. K.
K.
K.
Evet, o baştaki K sesini hissetmeye çalışalım. Ve K oldu. Burada bizim 4 tane hecemiz var.
4.
Bu heceleri okuyabilirsek artık kelimeleri okurken ve yazarken zorluk çekmeyiz. Biz birkaç tane de kelime oluşturalım Zeynep'le. Mesela çok sevdiğim bir kelimeyi oluşturacağız Zeynep. Şimdi şuraya K hecesini yazar mısın?
Tabii ki de yazarım.
K hecesini yazıyor Zeynep.
K.
K'yi yazdı.
Yazdık. Sonra ne?
Buraya da
K'mızı da yazalım.
K'yı da yazdı Zeynep. Ve
K'mizi buraya koyuyoruz.
bakalım ne olacak? K yazıyoruz.
K
K, K. Bakalım sonuna ne gelecek? Bunu da getir.
gelecek.
Kek.
Kek. Kek.
Kek. Değil mi?
Kek.
Şunu bak K diye okuyorduk.
Kek.
Kek.
Kek oldu.
Kek. Evet.
Evet, severim ben keki Zeynep.
Ben de severim.
Hadi kalk bana kek yap.
<laughs> Ben çocukum daha nasıl yapayım?
Sen yapıyorsun ben biliyorum da neyse. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi oraya ne yazalım? Kal yaz Zeynep.
Kal. Tamam yazayım.
K yaz. K, kal yazma.
K. K.
K yaz. Ne yazdıracağım? Biraz kopya vermiş <laughs> oldum ama bakalım nasıl yazacağız.
K.
K.
K yazdım.
Evet. K. U. U hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. L'ımızı bir önceki dersimizde öğrenmiştik.
Evet. Öğrenmiştik. Şimdi bunları birleştireceğiz.
Okumuz bu tarafı gösteriyor. O zaman K'mızı buraya yazalım. K.
K sona ne geliyor?
I'mızı da yerleştirelim.
Duyum onu.
I, kal, kal.
Kal.
Biz de bugün kalır mısınız?
Kal. Kalırız siz de Zeynep Sare.
<laughs>
Kalırız. Neden kalmayalım? Evet. 4 tane hecemiz var. Örnek olsun diye kelimeler oluşturduk ama tabii ki bu hecelere ve seslere bağlı olarak bunları türetebilirsiniz.
Evet.
Bu seslerle ilgili okuma metinleri, böyle hikaye kitapları vardır. Onlardan alabilirsiniz. Her sese özgü. Yani okudukça öğrenirsiniz. Zeynep Sare ile bazı kelimelerde önceden yazdık. Onları da bir inceleyelim. Bu kelimeleri okursak zaten devamında okuruz. Aynı mantıkla birleştirdik. Ekran görüntüsü falan alıp inceleyebilirsiniz. Ne yazıyor Zeynep burada?
Kalk.
Böyle hissede hissede
Kalk. Kalk.
kalk, kalk.
Kalk.
Evet.
Kale, kale, kale. Elek, lek, elek.
Elek. Elek. Aynı mantıkla birleştirdik. Mesela burada ne yazıyor?
Leke, leke.
Çok güzel.
Kel, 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 kel.
K, değil mi? K var burada. U gelmiş. Kel. Kel.
Ekle, ekle,
Ek.
le, ekle.
Le. Yani böyle sesleri mümkün olduğunca hissetmek gerekiyor. Bunları bileceğiz. Şimdi bir sonraki derste de ben bazı sözcükler söyleyeceğim Zeynep, sen yazacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.